yolun başındayken devam ediyor. Medikana Eğitim Grubu MBA Okulları CEO'su Ayfer Batı bizimle birlikte. Hoş geldiniz Ayfer Hocam. Merhaba. E MBA okulları Fen Lisesi 10. sınıf öğrencisi Senan Sevinay Aktaş. Sen de hoş geldin Senancığım. E MBA Merhaba. okulları 10. sınıf öğrencisi Baran Aydınlıoğlu kendisi aynı zamanda öğrenci senatosu başkanı başkanım. Merhabalar. Hoş geldiniz. Şimdi Ayfer Hoca'yla diyoruz ki onlar sanki CEO gibi Ayfer Hocam diyoruz biz <laughs> böyle renkli pembe, pembe giymişiz turuncu giymişiz bakar <laughs> mısınız genç arkadaşlarımıza. <laughs> Ceketlerini giymişler falan. E, gerçekten birazdan bakacağız. Çok Hayatı tutkuyla yaklaşan iki tane genç pırıl pırıl arkadaşım burada. Ee, Senan iklimle ilgili farkındalık oluşturmak için okulunda iklim Birliği Kulübü'nü kuruyor. Aslında bir iklim aktivisti. Ee, başkanımız zaten çalışmalarını birazdan kendisi aktarır. Ee, kendisi bir toplum hizmet programı kapsamında okulunda aktif rol alıyor. Ee, şimdi Ayfer Hocam hep şöyle deriz ya biz büyüyünce ne olacaksın? Hatta ben takılmak için yayına girmeden Baran'a sordum. E Baran bu kadar şey yapıyorsun sen büyüyünce ne olacaksın diye. Şimdi artık öyle bir şey yok. Yani bugün de bir şey yapabiliyor çocuklar ve problem olarak, dert olarak gördüğü, değiştirmek istediği bir şeyi bugün de değiştirme kapasitesine sahip. Yeter ki o becerilere sahip olsun. Evet. Biz önlerinden çekilelim. Artık nasıl bir eğitim ortamı sağlamalıyız ki bu düşünceler daha çok yaşarsın? Aslında nasıl bir eğitim ortamı sağlamalıyızdan daha çok sormamız gereken soru, eee, okula ve eğitime bakış açımızı nasıl değiştirmeliyiz? Yani bir defa eğitim okuldan daha büyük. Bunu hepimizin hmm. net anlıyor olması lazım. Ve hepimizin aslında eğitimde enteresan bir söylemi var. Geleceğe hazırlıyoruz. Geleceğe hazırlama kaygısı bizde o kadar yüksek ki yaşadığı günü unutuyoruz. Yani, yani hayata dair becerileri, şu an hayatta kalma becerilerine bakmak <laughs> gerekirken biz yarına yani hazırlamayı e, düşünüyoruz okulda öğrenci aynı şekilde senan birçok çalışmaya katılıyorlar. Aktifler, başarılı iki öğrenciler ve böyle bütün öğrencilerimiz böyle aslında. Onlar arkadaşlarını temsil ettikleri için buradalar. Ee, biz o kadar kaygı yüklüyoruz ki yani aslında geleceğe hazırlıyoruz dediğimiz şeyi de net açmamız lazım. Hmm. Bir meslek sahibi olmalarını istiyoruz. Meslek sahibi olmaları için sınava hazırlıyoruz. O sınava hazırlıyoruz cümlesinin içinde her şey hepimizin aslında şikayet ettiği, niçin bunu yapıyoruz dediğimiz sınıflarda tahtanın karşısına oturttuğumuz öğrenciler oluyor. Hmm. Şimdi bakış açımızı, önce kavramları doğru anlamamız Tekrar lazım. Ve bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Yani hmm. e, çocuklar ee, bireyler ve her gün yeni bir şey yaşıyorlar. Bizimle aynı aslında. Kendileri yeni bir deneyim kazanıyorlar. Bu deneyimle ilgili yeni kararlar alıyorlar. Aldıkları her karar, bir önceki deneyim, yaşadıkları duygular, her şey birbirinin devamı şeklinde ilerliyor. Bugün ne yapabilirler? Bugün de dünya için bir şey yapabilirler. Kendileri için bir şey yapabilirler. Kendilerini geliştirmek için bir şey yapabilirler. Bugün ne yapabilirlere odaklanmamız lazım. Yani bugün birinci sınıfta ne yapabilir? Üçüncü sınıfta ne yapabilir? Yediden ne yapabilir? 10. sınıfta ne yapabilir? Biz sadece o sonuç belgesine odaklandığımız için aslında ki o yaşamda eğlenecekleri, gülecekleri, kendilerini iyi hissedecekleri, temsil edecekleri evet ben buradayım, hayata dair önemli değerli bir şey yapıyorum ve bu benim benliğimde var olduğu sürece yapmaya devam edeceğim ki hepimiz şunu konuşuyoruz yani hayatımızdaki tüm aslında artılar, tüm değerler çocukluktan aldığımız değerler. Hmm, hmm. Ailemizle birlikte o işte biz sen hani yenilikçi eğitim ekosistemi olarak tanımlıyoruz bunu ve bunun içerisinde canlı cansız herkes var o değerler işte herkesin birleştiği yerde anlamlı hale geliyor. Öğrendiğini de hayata katma meselesi işte bu noktada doğuyor. Yani ikisini birbir diyorsunuz ya ne yapıyorum ben niye öğreniyorum yani niye bunlar yükleniyor bana. Bunun yanıtını da bir, aslında bir nevi hayata taşıdığında görüyor. Şimdi bir, ben Senan'a sormak istiyorum. Mesela iklim meselesi. Nerede aklına takıldı? Bir ders esnasında mı gördün? Ee, ve nasıl adım attın? Okul, okula bunu senle paylaştın. Bir anlatsana o süreci. Çünkü daha 10. sınıftasın. Ee, şöyle e, biliyorsunuz ki geçtiğimiz yaz bir sürü doğa felaketi <laughs> olmuş işte bu yangınlardan tutun sel felaketlerine kadar bir sürü aslında doğal afet yaşandı ve bunun sonucunda aslında bunların hepsinin ortak e, sebebi küresel ısınma, küresel iklim değişikliği. Bunun farkında olduğum zaman da hani bunu görmezden gelemedim ve arkadaşlarım da aynı şekilde birbirimize işte her gün orada yaşanan olayları paylaşıyorduk. İşte böyle bilgilendirici yazıları paylaşıyorduk birbirimizle. Ve hani bir süre sonra bunu artık göz ardı edememeye başladık. Ve okul açıldığında da bu bilgi işte bütün okuldaki öğrenci arkadaşlarımızla, hatta okulun ötesinde bütün ülkeyle, bütün dünya ile paylaşma isteği doğdu. Çünkü aslında bu istek değil, bizim bir sorumluluğumuzdu. Eğer gelecekte var olmaya devam etmek istiyorsak, yani bizim torunlarımızın bile değil, kendi hayatımızın devam etmesini istiyorsak, bu sorumluluğu almamız gerektiğini düşündük ondan bir böyle bir kulüp açmaya karar verdik ve bence iyi ki yaptık çünkü bir sosyal farkındalık olmasının yanında aynı zamanda çok güzel hatıralar ve bir özgüven ekledi bize. Şimdi bir önümüz YKS sana daha var. Yani evet. Ama bir süre sonra bunun hazırlığına da başlayacaksın. Bu tür çalışmalar seni olumlu yönde mi destekliyor? Ne düşünüyorsun? Bazen de hani o kadar da ağır ders programınız var, önünüzde de sınav var. Ee, dolayısıyla arkadaşlar genelde ara veriyorlar. Mesela spor yapıyorum, ben lisanslı işte voleybolcuydum. Bir süredir yapamıyorum işte sınav falan diyor. Ben içim acıyor yani niye bıraktım seviyordun madem bu kadar da yol almıştın diyorum. Sen mesela sınava girdiğinde bunlar hazır sınava girmiyorum yapayım gibi mi bakıyorsun yoksa bu sorumlulukları devam ettirmek daha böyle üst düzey bir şeye taşımak istiyor musun? Kesinlikle devam etmek istiyorum ee, ve bu iki hem akademik başarının hem de bu sosyal faaliyetlerin birbirini desteklediğini de düşünüyorum. Çünkü bizim e, kulübümüzdeki arkadaşlarımızın hepsi derslerinde başarılı öğrenciler, hepsi e, çoğu fen lisesi öğrencisi, işte deneme birincileri, okul birincileri, ben de dahil, herkes e, herkesin bir sürü başarısı var. Bunun dışında sporla ilgilenenler var, e, edebiyatla ilgilenenler var. Ondan dolayı kesinlikle bunların hepsini birbirine desteklediğini düşünüyorum ve sosyal anlamda başarılı çocukların aynı zamanda akademik anlamda da başarılı, başarılı olduğunu, olduğunu yani öyle gördüm. Evet, yani. Baran sen, sen ne kadar. dersin? Sen de biraz yaptığın çalışmadan bahsetsene. CIP toplum hizmet programı, NİVGEN kariyer eğitim programı. Ya anlat bize ne yapıyorsun? Anladığım kadarıyla sen de aktif bir öğrencisin. Evet, bahsettiğimiz iki program aslında bizim için çok değerli tuttuğumuz bir program. Öncelikle CIP ile başlayayım. Hı hı. CIP'de bizim istediğimiz şu. MBA okullarından çıkan bir öğrencinin topluma faydalı olabilmesi. Hı hı. Ya atıyorum örnek olarak bir yaptığımız projeden bahsedeceğim. Hı hı. Mesela sokaktaki hayvanların beslenmesi ve su ihtiyacını karşılayabilmesi için akıllı suluk projesi yapmıştık. Hı hı. Bir mekanik oluşturduk. Bunun sayesinde sokak hayvanları hem besin alabiliyordu hem de su ihtiyacını karşılayabiliyordu. Yani Bunun gibi topluma faydalı olan... Ee, toplum içinde insanlar dışında canlılara, hayvanlara da fayda olan projelerimiz var. Ee, onun üstüne biraz öğrenci senatosundan e, bahsetmek istiyorum. MBO Okulları Öğrenci Senatosu Başkanıyım. Ee, bir yıl içinde okulumuzun girişimci olması sayesinde çok fazla etkinliklere katıldık ve öğrenci aktif rol oynadı. Hı hı. Yani biz MBO Okulları Öğrencisi olarak bu okula söz sahibiyiz. Hı hı. Ee, ki buraya gelmemizde de net bir şekilde anlaşılıyordur bu. Cidden söz sahibiyiz. yönetimde CEO'muzla beraber toplantılar yapıyoruz hı hı. okulumuzun geleceği hakkında konuşuyoruz o gerek zaman geliyor okulumuzun eksiklerini tartışıyoruz her zaman okulumuza daha fazla. Bazen katıyoruz. bir şeyler düzelmese bile sorunun nedir nasıl hissediyorsun kendini? bir derdin var mı deyip sormak bile yani sonunda düzeltilmemiş olsa bile. Aslında bu bile iyi geliyor. Bu kısmı bile insanı hani beni dinliyor, anlıyor, halimi, hatrımı sordu, değer tabii veriyor tabii. bana diyor. Öğrenciye değer vermek çok önemli. Çalışmalarınıza tekrar döneriz ama ben Ayfer hocama şeyi sormak istiyorum. Hayatta kalma becerisi. Biz bugün hangi becerileri vermemiz gerekiyor bu arkadaşlara ve nasıl yapacağız bunu? Aslında dünya birçok kriz yaşıyor bir taraftan. Ee, krizlerin içerisinde ayakta kalmayı öğrendik. Pandemi hepimize öğretti. Yani ve bu kuşak farkı olmadan öğrendik bunu. Yani bir kuşak ekranın karşısına geçti. Ondan önceki 2-3 kuşak da ekranın karşısına geçip yani eğitim sektörüne bakarsanız ders anlatmaya başladı. Aslında uyumlama becerimiz arttı diye düşünüyoruz. Yani her durumda e, ayakta kalabilmek Tabii ön şartı var bir özden iyi oluşu yani kendimizi iyi hissetmemiz lazım hmm. ayakta kalabilmek için. Kendimizi nerede nasıl temsil edeceğimizi görebilmemiz lazım. Zaten hani okulun rolü de biraz daha hem ebeveynlerin hem okulun rolü de e, ben neyi yapmak istiyorum da e, bana destek olmak. Hani e, ben neyi yapsam iyi olurun empoze edildiği bir ortam değil de ben hmm. neyi iyi yapsam da destek olmak. Bu destek olurken de karşımıza problemler çıkacak zorluklar çıkacak. Yani zorluk olmadan, stres olmadan, problem olmadan, hani belki biraz çile çekmeden öğrenme deneyimi bir de gerçekleşmiyor. Evet. Biz e, okulu konuşurken de böyle bir mutluluklar ülkesi konuşuyoruz. Hayır, okul bir e, hayatın bir parçası, iyi bir parçası. İyi bir simülasyonu değil yani. Onu simülasyon gibi göremeyiz yani. Hayatın ta kendisi. Evet. Orada ne kadar problem yaşarsak aslında o hayatta, ayakta kalma becerisi. Yani bu çağın e, bizden istediği beceriler biraz çeviklik. Ee, yoğun bir şekilde yaratıcılık, evet. e, uyumlama yani e, bunlar için de şu an bunları yapıyor olmamız lazım. Bizim en temel problemimiz K12'de bunları yapmadan sürekli bunları konuşuyoruz. Ama kimse bir, Bunları bir o... ileride yapacağız gibi. Yani i̇şte bunları, geleceğe, Bunları ileride zaten gelecekte çok yapacağız. Zaten çok tehlikeli bir cümle herkes şey diyor ya geleceğe hazırlıyoruz. Yani ben çok korkuyorum bundan. Evet. Ya yani bugün var ve bugün ne yaptığımıza lazım. Bu uyumlama biraz lazım. bilişsel esneklik gibi o mevzu değil mi? Yani hani yeni ve zor durum karşısında ne kadar esnek çözüm buluyor, ne kadar hızlı adapte oluyor. Hani artık klişe şeylere girmeyelim. İşte hayat değişiyor. Her an kriz oluyor. Meslekler değişiyor. Ya, girmeyelim. Ama belli ki hayat bir Devinim ve değişim sürecinde, sürekli değişiyor. E biz de buna uyum sağlamaya hızlı çalışıyoruz, uyum sağlamamız hızlı bir şekilde adapte olmaya yani ve yani yolumuzu değiştirmeye çalışıyoruz. Her türlü bir de rekabetin olduğu bir ortamdayız. Doğru. Yani hızlı uyum sağlamalıyız, değiştirmeliyiz, dönüşmeliyiz, dönüşebilmeyi başarmalıyız. Yani insanın sürekli geliştiğini unutmamalıyız. Yani her ortamda her türlü gelişiyoruz ve o gelişimin bize artılarını görmemiz gerekiyor. O yüzden de. E ee, hani çocuklarla buradayız. Müfredatı tanımlama şeklimizden dolayı da buradayız öğrencilerimizle. Yani müfredata e, şöyle bakarsak biz modern müfredat diye bakıyoruz. İçinde akademik kısmı var. Zaten bir okulun temel sorumluluğu. Evet. E, karne veriyorsunuz, diploma veriyorsunuz. Ama bunu global ve süper müfredat diye tanımladığınızda yani dünyayla uyumlandığınız, dünyada ne oluyor bitiyor? Siz neredesiniz? Evet şu anda senin bir iklim kulübü var ama bağlantıları da var artık Hı -hı. dünya çapında. Yani bunu nasıl biz e, yayabiliriz. Evrene nasıl daha fazla faydalı olabiliriz ilkesiyle ilerliyor. E bir de bununla ilgili işte e, kendisi de zaten birazdan paylaşır. E, sürdürebilir e, moda iklim günü ilan ettiler. Hmm. O çalışmalar yaptılar. Senem paylaşsın. Çok sevindim. Senem paylaş sana. Evet gerçekten tam da hmm. konusu çünkü. E, günümüzde de çok konuşuyoruz bu sürdürülebilirlik evet. mevzusunu. Nedir? Öncelikle de, çalışma. E, 20 Ocak'ta iklim için sürdürülebilir moda günü ilan etmiştik. Onu da hatta Ayfer hocamla birlikte böyle bir konuşurken orada işte bizim çektiğimiz bir video göstermiştik ve böyle bir gün ilan edelim ne güzel olur gibi ve beyin fırtınası sırasında çıkmıştı. Hmm. Ondan sonra böyle bir gün ilan ettik ve her okul, yani her kampüsümüzde moda defilesi düzenledik, fotoğraflar çekindik. Herkes aslında amaç elindeki eski giysilerini giyip aslında sürekli yeni bir şey tüketmeden de yeni bir şeyler satın almadan da şık olabileceğimizi ve aynı zamanda doğaya ve çevreye saygılı olabileceğimizi gösterdi. ne yapacaksın Senem? Var mı planın, yolun? Ne ne okumak istiyorsun? Yani gelecekte siyaset ve uluslararası ilişkiler bölümünde okumayı düşünüyorum. Bunun sonucunda da işte ben böyle düşünürken okul diplomasi akademisi adında bir e, proje başlattı ve Fenerbahçe Üniversitesi'ndeki e, akademisyenlerle bizi buluşturdu hibrit e, dersler aracılığıyla. Hem oradan orada işte onların öğrendikçe daha da aslında ilgimin ve tutkumun olduğunu fark ettim. O açıdan da okulun yani bayağı bir faydası oldu. Yani ne kadar aslında. erken o yeteneği keşfedersek o kadar yani şu an daha ee, lise son sınıfa gelmemiş hani e, sınava yaklaşmamış ama yönünü çizmiş çok güzel bir örnek. Baran sen ne düşünüyorsun ileride? Ee, ben de anne ve babanın bana bıraktığı yolda ilerlemek istiyorum. Onlar tekstil yapıyorlar. Ben de bunun üzerine kendimi geliştirip üstüne koyarak sürekli ilerleyerek onların bıraktığı yoldan ilerlemek istiyorum Allah izin verirse. Evet, emiyoruz ki güzel işler başarırsınız arkadaşlar. Şimdi son dakika. Ayfer Hocam tekrar toparlayalım. Sizin söylediğinizden uyumlama becerisi programımız için yeni bir kavram ve çok hoşuma gitti. Ve gelecek vurgusu değil bugünden çocukları hazırlama meselesi. Ve son olarak belki bu yetenek keşfiyle ilgili yani okulların rolü, belki ailelere seslenmek istersiniz. Son dakikada buyurun size bırakıyorum sözü. Ee... ...biz hayatımızda bir birey var... ...ve tutkusunu görebilmeliyiz... ...yani en önemli olan şey... ...aslında keşiften daha çok... ...tutku alanını görmek ve tutku alanında... ...önünü açmak diye düşünüyorum... Yani e, ...ve bu... ...ben için de eğer ebeveynsem... ...ya da öğretmensem fark etmez... ...o ilham veren olmak ya da ilham veren kişilerle... E, ...çocukları bir araya getirebilmek... ...orada da yoksunuz... ...yani sadece bu işin içinde öğretmen ve ebeveynler yok... Türkiye'deki sanatçılar var üreten insanlar var yani bu, bu çok kıymetli bir şey. Eğer benim bir şeye tutkum varsa yani müziğe tutkum varsa ben gerçekten e, müzikte ilham veren insanlarla bir araya gelebilmeliyim. Ve okulun oluşturacağı aslında en büyük kapasitede bu kapasite. Yani ilham evet. verenlerle bir araya getirme kapasitesi. Çok teşekkür ediyorum Biz değerli katkınız için. MBA okulları CEO'su Ayfer Batı bizimle birlikteydi. Öğrencilerimiz Senan Sevinay Aktaş, Fen Lisesi 10. Sınıf Öğrencisi ve Baran Aydınlıoğlu. Sizleri de geleceğinizde ve bugününüzde başarılar <laughs> diliyorum. Yolunuz açık olsun. Ee, arkadaşlarıma da bol şans diliyorum. YKS var haftaya. Ee, haftaya yine sınav sonrası sınav sorularını değerlendireceğiz. Bekliyoruz sizi. Hoşçakalın.